Günaydın. Günaydın. Yaz, Semin. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Anlamadım. Sizin istemeden bir şey yaptım değil mi ben Bir şey yapmadım. Peki de canım konuşmak istemedi. Neden? Nedeni yok. Şu hayatta her şeyin bir nedeni mi olmak zorunda? Evet Yasemin olmak zorunda. Hayatta yaptığımız her şeyin bir nedeni olmalı. Dün tatlı tatlı konuşurken bugün böyle olman akıl alacak şey değil Yasemin. Ne güzel söylediniz hocam. Akıl alınacak gibi değil. İşte ben de sizden akıl aldım. Dün gittim zeytin dalı uzattım. Konuştun mu ailenle? Ne oldu? E, ne olacak? Kimseden akıl almamam gerektiğini anladım yanlış bir karar vereceksem de bunu kendim yapmalıyım. Kötü bir şey mi oldu? Evet hocam oldu. Ve sizin yüzünüzden. Anneannem olacak kadın bana tuzak kurmuş. Anneannen mi var senin? Yani ailem dediğin kişi anneannen miydi? Bir anneanne torununa nasıl tuzak kurabilir ki? Tamam hocam ya. Sorulara geçelim artık. Benim işlerim var. Eminim sizin de işleriniz vardır. Siz işlerinizi halledin. Olur mu? Kolay gelsin.